Evet.
Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Rol çalma pezevenk. <laughs>
<laughs>
on altı kilo diyor Caner.
otuz cağ on beş dakika. Yiyebilir misin?
on beş dakikaya yiyeceğimi düşünüyorum ama da elli dakikalık iddiaya netim. Cebimde o. Ama on beş dakikayı da çözeceğiz bakalım.
Her türlü elli dakikayı kesin yerim diyorsun elli dakikada.
elli dakika kesin, o kesin.
on beş dakikada yersen ne kazanıyorsun?
on beş dakikada Pro Max.
elli dakikada yersen kırk beş milyar milyon T L.
kırk beş milyar T L. Aynen.
Ben yemeyeceğini iddia ediyorum. Sen ne diyorsun? Banko mu? Benle de iddiaya girer misin ekstra?
Senle de iddiaya girelim kardeşim. Sen çok istiyorsan.
on bin.
on bin lira.
on beş dakikada.
Ya adam elli bin lira veriyor. Ben sana niye iddiaya gireyim?
Ekstra on bin daha işte.
Sen onu yerimi yap.
on beş. on beş anlaşalım.
E tamam hadi.
on beş dakikada otuz cağ yersen on beşe ben vereceğim sana. Yiyemezsen, yiyemezsen on beş bin alırım.
Yiyemezsem on beş bin liramı alırsın.
Hadi anlaştık. O zaman cağcıda görüşelim.
Görüşürüz. Kap öyle yapayım.
Kapat. Evet, şimdi Metin Usta'ya gidiyoruz. Caner, ne hissediyorsun? Yiyebilecek misin?
<laughs> Ya oğlum, yememe ihtimalim yok benim.
Çok rahat diyorsun yani.
<clears throat> Çok rahat yerim. otuz kilo kadınlar yarım saatte yirmi beş şiş yiyor. Yani bunu yiyemiyorsam da artık benimle arkadaşlığı falan kesin. Ben kendimi yani ne yapayım? Keseyim mi, atayım mı, ne yapayım?
O derece diyorsun ha?
Yani.
Büyük oynadın. Şu an linçin kenarındasın. Yemen lazım.
Yenur omega beş.
Yemezse adam
Peki yerse Uğur, Yerse Uğur sen ne teklif ediyordun?
Sen ne diyorsun? Ben on beş bin on beş bin cash yerse,
öyle bir teklifim Cash.
Aynen.
Yiyemezse on beş bin cash'i alacağım. Sen ne diyorsun? Yer mi?
Ben yer diyorum.
Ama sen o parayı vermezsin diyor.
inanıyorum.
Sen parayı vermiyor. <laughs> Yer.
Para şey, üç
Sen ne diyorsun?
Ben yeme durumuna göre yarın ben de yiyeceğim diyorum.
Sen... <laughs> Caner yer mi?
Caner yer zaten, o garanti.
Garanti yer. on beş dakikada otuz tane.
on beş değil bak. otuz tane kesin yer.
O, on beş dakika için konuşuyoruz. on beş dakikada otuz tane yer mi, yemez mi?
Yok, on beşi ucundan kaçırabilir.
Yiyemez mi?
O onun performansına bağlı.
elli dakikada elli dakikada yer, ona ben de okeyim ama on beş dakikada bence yiyemez yani.
Bir yerde kanka ya.
Neyse bakalım. İçeride göreceğiz.
Hoş geldiniz yarışmaya.
Bu arkadaş yer mi? otuz tane. on beş dakikada.
on beş dakikada yemez. Biraz daha zaman lazım. Ama e, yemeyecek diye bir şey değil. Yer. Güveniyoruz.
Işık var diyorsun.
Işık var ama son ışıklara bakacağız, düğmelere.
<laughs> Finalde göreceğiz.
Finalde görüşürüz. Siz de hoş geldiniz.
Metin Usta. Hoş bulduk abi.
elli bini kaç dakikada elli bini kaç dakikada veriyoruz?
Metin Usta'ya geldik.
Ya siz bir gelin otuz dakikada gelin.
otuz dakikada abi.
otuz dakikada.
elli dakikaydı.
otuza düşmüş demek.
elli bini otuz dakikada, elli dakikada yirmi beş bin.
O da iyi.
on dakikada yersen iPhone Pro Max.
Yarışma mı yiyorsa?
Yok, biz Normal yiyeceğiz.
on dakika mı?
Biz Şey var, yarışmacı.
on beş mi? on dakikaymış bu arada.
Değiştirdik onu dedi ama ya. ikiye düşürdük dedi.
Aradım on beş dakika
Konuştum abi.
Abi kim yiyecek?
Ben yiyeceğim. Dün aradım on beş dakikaya. Pro Max dedi. Bakacağız. on beş dakika.
on beş dakika mı on dakika mı?
on beş dakika olsun.
on beş dakika tamam.
Yok on beş dedi eminim. İki kademeye düşürdük dedi.
Sizi mi kıralım ya?
Estağfurullah.
Eyvallah abi.
Söylediğini söylüyorum. Kimle görüştüm bilmiyorum.
Merhabalar. Ben Kaner'in menajeriyim.
Buyurun menajer bey. Sen nesin?
Ben de öyleyim ya.
Düz İbo, düz İbo. Hadi gidelim. <laughs> O zaman giriş yapalım.
Sıcaklığına bir bakayım.
Sıcaklığına bak abi.
Ağzımızı yakmasın. Bir, bir, Bir aynen bir yarım dakika falan bekleyelim.
soğusun biraz ya.
Biraz bir soğusun. Ve ağzımızı yaka yaka yemeyelim. Aynen ya, bir tabak alayım. Bir tane tabak alayım.
Arkadaşlar yayını beğenelim, beni sevleri gönderelim. Yayınımız çoğalsın. Fevzi abi şu an
Bir tane kaşık alabilir miyim? Kaşık çatal şunun için.
Burada yok. Sosyal medyacı olarak biz varız.
Kalmayacak.
Kafasındaki kamera. Kendileri için, kendi YouTube kanalları için çekiyorlar.
Eyvallah.
Arkadaşlar
Sen, ben ona çek, sen onu bana ver abi, yok.
Yerimiz İstanbul Tuzla'da.
Aynen.
Marmara durağına iki yüz elli metre direkt E beş D yüz karayolunun yan tarafındayız.
Başlayalım mı?
Birazdan başlayacağız. Abi şimdi dört, üç, iki, bir. Caner abi şu an çok güzel başladı.
Hı.
Evet, lahmacunlar geldi.
Bu.
Arkadaşlar çok güzel başladı Caner abi. Konsantrasyonunu bozmuyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Devam abi, devam abi, devam abi, devam abi, devam.
Yutamadım. <clears throat>
Süre burada.
Bir tane de buranın var.
Şu an bir dakika oldu.
Bir lahmacun var, isteyen var mı? Yarım yarım. Başka isteyen var mı?
on beş dakikada yiyemem de elli dakikada yiyeyim ben.
Aynen aynen. Aynen. Rahatta kal. Rahatta. Bir dakika oldu.
Arkadaşlar çok kalabalık geldi Caner abiler. yirmi kişilik bir ekip. Herkes şu an onu destekliyor.
Açık ara kimdi başkan?
Caner abi çok güzel gidiyorsun.
Abi ben de bir açık ayran alabilir miyim?
Bir tane daha var açık ayran.
Kendisi öyle istedi arkadaşlar. Şu an çok güzel gidiyor. beş dakika oldu. yedinci cağda.
Çenem yoruldu.
Arkadaşlar bir yayını beğenelim. Bugün bir tane daha yarışmacımız olacak.
Başka çıkmadı bir kişi geldi.
Arkadaşlar Caner abi şu an full odak. Onun da konsantrasyonunu bozmak istemiyorum. Caner abiye güveniyoruz. yirmi kişilik bir ekip olarak tam destek. Kaç dakika? on beş dakika içerisinde otuz cağ yerse iPhone on altı Pro Max. Eğer on beş ve elli dakika içerisinde yerse de kırk beş bin T L ödül.
Efkan göster kendini.
Hepsi iyi olarak geldiler.
Şu arkadaş gelecek yani.
Yiyemezdim.
Bravo.
İki yıldır bunu konuşuyoruz.
Midendeki boşluğu düş.
Yok ki. Yerimiz İstanbul Tuzla'dayız. Ödül görünmüyor arkadaşlar. Ödülümüz burada. Ödülümüz on beş dakika içerisinde yerse on altı Pro Max. Eğer on beş dakikada yiyemezse on beş elli dakika arasında yerse kırk beş bin T L ödül. otuz
Uğur, şunu kafamdan
at. Bir lavaş. Kadınlar için süre değişmiyor, zaman değişmiyor ama yirmi beş adet cağ, bir içecek, bir salata, bir lavaş yemesi lazım.
Ne diyorsun? Başaracak mı?
Baba bak bakacağım.
Başaracak mı? Ne diyorsun?
Sanmam bayağı.
Başaracak
Caner'in gönüllerin birincisi oldu olsun yeter.
Başaracak mı?
Başaracak.
Kesin yer mi diyorsun yani?
Kesin
kırk beş
Yer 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 birazdan yiyecek onu.
Yer diyorsun.
Kendisi istedi arkadaşlar.
Yer mi? kırk beş dakikada otuzu yiyemez mi?
Yiyemez.
Yiyemez. Yer mi?
on beş dakikada mı?
Şu an Şu an kırk, kırk beş dakikada,
Şu an mı?
kırk beş dakikada Yer yer.
totalde otuz olacak.
Bence çok çok rahat yer de biraz şey kırıldı.
Yer mi? Tıkanır mı abi, ne diyorsun?
Tıkandı şimdi biraz biraz gevşese rahatlayacak. Yapacak bu işi.
Mola verse halleder diyorsun. Cem abi en büyük destekçisi Caner'in.
Yer yer. Ben de yer diyorum.
Yer mi? Ben,
Halef, halefim olarak görüyorum ben o. O benim halefim.
ben bu arada iddiayı kazandım. on beş dakikada yiyemedi. Ee, on beş bin alacağım Caner'den. Yiyemediği için yer mi? Menajeri olarak.
Yanar. otuz yedi.
Rahat diyorsun. Rahat. Ne diyorsun?
otuz yedi.
Yer abi, beni bile yer abi.
Sen- Senin iyisin oğlum Caner.
Yeter ki aç olsun.
Yer abi.
He? Herkes yer diyor. Tıkanma ihtimali yok mu diyorsun? Kesin yuvarlar mı diyorsun? He?
Caner yer.
Esat'ım? Yer mi?
Her türlü yer otuz tane.
Tıkanmaz diyorsun.
Yok.
on beş dakikası var. Yok on beş dakika yok.
on beş dakikada
kırk beş dakika diyecek değil mi? otuz dakikası var. Ne diyorsun?
kırk ikinci dakikada bitirmiş olacak her şeyi.
Bitirir mi? otuz saniye kırk ikinci dakikada.
Her şeyi ama.
Her şey bitecek diyorsun.
Evet.
Hepsini bitirecek diyorsun. Yer mi? Ne diyorsun?
Yer bence yer. Çok rahat yer.
Kesin yer.
elli dakikada uçurur.
Ne diyorsun?
Yemezse.
Vay be. Tamam. Kesin diyorsun.
Uçtu.
Net. <laughs> Hadi bakalım. Bitirir mi abi? Ne diyorsun?
Mümkün değil.
Mümkün değil mi diyorsun? Yiyemez mi yani? kırk beş dakikada Tıkanır mı diyorsun?
Yiyemez. Ekstra bir on dakika daha veririm ben.
O derece diyorsun. Abi iddialı çıktı, yiyemez dedi. Ekstra bir de on dakika vereceğim.
Arkadaşlar yerimiz İstanbul Tuzla. Abi çok iyi gidiyorsun. Sen alacaksın. İnanıyoruz sana.
Bence yer.
Çok zor lan.
Yerden sonra bitiyor zaten.
Zor ama imkansız değil. Hadi halledersin.
İmran Bey görmedik. Ben görmedim.
Kusacağım lan.
Abi daha yirmi iki dakikadasın. Kaçı yiyor şu an? Kaçı yiyor arkadaşlar? Şu an on sekiz
on yedi.
on yedi yiyor. üç tane. Orada da on tane, on üç, on üç tane daha var. De geldi. Onlar da Caner abiye çok güveniyor. kırk beş bin T L ödül.
Şöyle bir
Eğer on beş dakika içerisindeyse on altı Pro Max kazanmıştı. Şu an on beş dakika içerisinde yiyemediği için kırk beş bin T L ödüle doğru koşuyor.
Zor gidiyor, dur bakayım biraz ara vereyim.
Abi daha yirmi dört dakika var.
Yarım saatim var.
Yani yarım saatim var. Bir anda yok dersen pişman olabiliriz. Bir yok demeyelim, birazcık durabilirsin.
Yürü istiyorsan.
Nefes al.
Şöyle.
Ha, bir hakikaten bir İyi geliyor.
Kanka, daha
Daha gitmiyor yani yutacak yer, yutakta kaldı.
Biraz mola verse götürür ya.
Midede yer kalmadı.
Sana güveniyoruz abi. Daha çok zamanım var.
Oğlum yarısı yarısından fazla yedi. Öyle düşün. Motive et kendini.
Soğudu ya hiç
Self motivation, motive et.
Soğudu hiç gitmiyor.
Sıcaklardan devam et. Ne fark ediyor ki? Masada zaten.
Yiyeceğiz mi? Hepsini yiyeceğiz.
He.
Aha abi. Ön taraf da bitti.
Haydi. Doğru dürüm.
Sen
Şu an
onu yersen zaten yersin.
Abi onu yersen kazandın zaten.
Zaten
on tane kaldı. Hadi.
Salatayı da vur yandan da aradan çıksın.
Onu yersen on tane daha var. Onu da abi.
Bir böyle bir rahatlat biraz.
Senin bir iştahın açıldı abi.
Soda falan içebilir
İçebilir.
Soda yemez çünkü. Yemek
Arkadaşlar
Çenem yoruldu. Çiğneyecek yerim kalmadı.
Caner abi şu an dürüm yaptı. Salatası var, içeceği bitti. Lavaşı şu an bitiriyor. Son on şiş. Son on şiş kaldı. Onu yerse son on şiş. Ondan sonra kırk beş bin T L'ye yürümüyor, koşuyor. Abi Fevzi abi cumartesi ve pazar günleri bizlerle olacak. Yeni sunucumuz.
Söyle bir daha.
Üzerine iki dilim künefe hazırlattırıyorum.
Rahat mı diyorsun?
Yanar böyle iki yüz iki yüz dört yüz gram da künefesi var.
Her türlü diyorsun.
Rahat. Yedi. Bir şey yok.
Çok Men- mental olarak Ufak bir dinlense
O şu an hararet yaptı. Çıtırdan bir hararet yaptı. Bir şey yok. Çıtırdan bir hararet yaptı. Birazdan bitti.
Halledecek.
Abi hemen tabağı yıktığı gibi bitecek
Şu an
Hadi bak.
Aga ben hiç kendimi zorlamayacağım.
Yayını anında kes.
Instagram'da fenomen.
Zaten geç gidiyor, yayını anında kes.
Arkadaşlar yayını beğenelim. Bugün bir yarışmacımız daha var. Hafta sonları Fevzi abi.
Ben siyah giyindim ben de. Çakma yerim onu.
Hiç anlamadım.
On tane yiyemezsin.
O yerim.
Sen yiyemezsin.
Senin için yerim.
Burada herkes on yer abi.
Ben yok abi yeter.
Abi bıraktın mı?
Kusacağım yoksa. İstiyor musun bunu yayında?
O zaman
Kusacaksın mı?
Son son bitti.
Bravo.
Son karar mı? Arkadaşlar Caner abimiz çekildi. Yayını kapatıyorum. Yerimiz İstanbul Tuzla'da.
Mekan batmasın diye çekildik abi.
Erkekler için otuz adet cağ kebabı, bir içecek, bir salata, bir lavaş. Kadınlara
Ben yiyemiyorsam içecek yiyemem.
Caner'cim ne diyorsun?
Yok soracağım ya.
Fikirlerini alayım.
Kusacağım ya.
O derece mi diyorsun? Kaç tane yedin?
on yedi, on yedi, on sekiz tane yedim ya. Ya zorlasan yirmi olur, yirmiden sonra gitmeyeceği için daha fazla zorlamıyorum.
otuzu tamamlayamaz. Üst limitin o zaman yirmi diyebilir miyiz?
Üst limit yirmi hocam.
Üst limit yirmi.
Yeter hocam. Ben bir sigara içeceğim ya.
Şefim sen bir sigara iç.
Lan be.
Tamam hazır. Sigara mı yakacağız? Kaç tane vereyim abi? İki tane. İki vur baba.
İki de bana koy.
İki vur baba.
Altı yedik oğlum zaten.
Ek iç mi?
Şefim ek işe başladım, bir tane vurdum baba. Sana bir tane yakışmaz.
Bir tane, bir tane.
Caner kazanamayınca.
Lahmacun yedim ben.
Ne diyorsun yarışma hakkında?
Zor. altı tane eforsuz yedim. Zor.
Az önce yer diyordunuz, ne oldu? Ha?
Yiyemedi.
Ne oldu lan?
Tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Ha? Hani yerdi lan? Ha? Hani buraya bak. Hani yerdi lan? Ha? Ne diyorsun?
Ben yemez dedim.
Zor değil mi? Zor. Candi tebrik ediyorum, yiyemez demiştin.
Tabii.
Hayal kırıklığı.
Vallahi büyük hayal.
Üzdü mü?
Kendimi yemeğe vurmak zorunda kaldım onun yüzünden.
Üzdü mü abi?
Çok.
Hayallerimiz yıkıldı.
Ben bunu beklemiyorum. Bu beni yıktı beni, vallahi yıktı ya.
Büyük destekçisiydin ama.
Ah ulan. Aga be.
Sağlık olsun. Yeni yarışmalar abi.
İnşallah.
<laughs> Efkan'ım yarışmayı düşünüyordun. Ne düşün ne diyorsun şimdi?
Caner yemediyse yiyemem.
Kimse yiyemez mi diyorsun? otuz tane mümkün değil.
Caner abi yerdi.
Hani lan yerdi?
Ama gününde değildi bugün.
Hani senin de yerdi?
Beni de yer. Bugün gününde değildi.
Anlat. Anlat.
Vallahi yok yani.
Diyecek bir şey yok değil mi?
Yok.
Kelimeler kifayetsiz.
Yok.
Çok büyük hayal
Değil mi? Çok yüceltmişiz sanki Caner'i, değil mi? Çok yüceltmişiz.
Daha önce hiç görmedik ki böyle bir performansını. İlk defa görüyoruz.
Değil mi?
Yerim diyordu şu ana kadar.
Yani.
Laftaymış.
Edolarda, Edolarda Yerim diyordu.
Laftaymış demek ki.
Buraya kadarmış.
Lafta hepsi. yiyemez.
Ama şunu söyleyeyim. Caner yemediyse bu dünyada bunu yiyecek kimse yok.
Burada kimse yiyemez mi diyorsun?
Ne? Kimse.
Ne oldu, yiyemedi?
Abimiz dedik, bağrımıza bastık.
Yiyemedi.
Ben utanıyorum
Ben zaten yiyemezse ne demiştim?
Sen?
Ben onu
Vay be. Tamam o zaman.
Metin Usta yenmedi Caner'i. Caner yenilmedi. Yenilmedi. Asla kabul etmiyorum.
Ce Cem abi psikiyatr <laughs> kaldıramayacak bu durum.
Vallahi.
<laughs> Depresyona girecek.
yirmi. yirmi. Hadi yirmi beş.
otuz otuz cağ yerim dedi Caner. Biz de çok inanmıştık kendisine ama yiyemedi. İddia, iddiayı da ben kazandım bu arada. Caner'in on beş bin, on beş bin lirasına çökeceğim. on beş dakikada videonun başında var, izlersiniz.
on beş bin lira.
on beş dakikada otuz tane yeseydi on beş bin lira ben verecektim ama yiyemediği için ben alacağım.
O hiç yemedi.
Burada, burada yine kazanan ben olmuş oldum, tamam mı? Evet arkadaşlar, Metin Usta'dan çıkıyoruz. Caner otuz tane cağ yiyemedi. Çok güvenmiştik kendisine. Ben... <laughs> Oğlum dur, ben konuşuyorum, bipleyemem burayı. <laughs> Çok güvenmiştik kendisine. Kendisi de kendisine çok güvenmişti. Caner'im, ne hissediyorsun?
İyiyim ama
Yemiş oldun. İyisin.
otuz tane zormuş. İyiyim iyiyim.
Zor mu?
Zaten yiyemeyeceğimi anlayınca fazlasını bıraktım.
Bıraktım diyorsun. Biz Caner'e çok...
E yesem yesem yirmi iki yerim. yirmi, yirmi iki ya da yirmi üçe kusa kusa zorlarım ama otuz gitmez.
otuz zor mu diyorsun?
otuz gitmez.
otuz gitmez.
Hani yese bir, bir yapacaksa yirmi beş yapar en fazla. otuzu zor. Bizden zor.
otuz zor. Caner kaybetti ama ben kazandım. on beş bini cebime koyacağım. Ee, yiyemedi Caner çünkü on beş dakikada otuz taneyi. Bugünün kazananı ben oldum. Güzel bir iddiaydı. Ama kumardan uzak durun arkadaşlar. Böyle şeyler size para kaybettirebilir. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. O zaman hadi Allah'a emanet.